P A T V ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayım. Ava gidiyorum diyerek evden çıkan adliye çalışanı ölü bulundu. Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde ava gitmek için evinden ayrıldıktan sonra kendisinden haber alınamayan Mustafa Uçar ormanlık alanda ölü bulundu. Çengelli köyünde yaşayan ve Karadeniz Ereğli Adliyesi'nde güvenlik görevlisi olarak çalışan Uçar'ın saat on altı sıfır sıfır sıralarında evden ayrıldığı ve en son saat on sekiz sıfır sıfırda görüldüğü öğrenildi. Yakınlarının ihbarı üzerine jandarma, AFAD, itfaiye ve gönüllülerden oluşan yüzü aşkın ekip yoğun kar yağışı altında geniş çaplı arama çalışması yürüttü. E, termal kameralı dronların da kullanıldığı çalışmalarda Uçar'ın cansız bedeni köyüne yaklaşık beş yüz metre mesafedeki ormanlık alanda bulundu. Uçar'ın tüfekle yaşamına son verdiği iddia edilirken kesin ölüm nedeni yapılacak otopsinin ardından belli olacak.